Dedem Ahmet Hulusi Efendi Denizli için çok e, kıymetli, bizim için de çok değerli. O yüzden Denizli'nin zaten ben İstanbul'da doğup büyüsem de Denizli'nin ayrı bir kalbimde yeri vardır. En sonunda doksan beş yılında gelmiştim. bin dokuz yüz doksan beş. E, büyük bir heyecanla buradayım. Denizli'de e, zaten Denizli'nin ruhunda girişimcilik var, sanayicilik var, ihracat var, turizm var, tekstil var. Hep hayatım boyunca zaten onu bilerek ben de bu Denizlili genleriyle ben de bir giriş-, girişimci olarak iş hayatında aktif yer aldım. Şimdi KAGİDER'in Genel Sekreterliğini yapıyorum. Bizleri iyi ki buradayız, iyi ki ilk durağımızı Denizli'de gerçekleştirdik, e, hissine kaptırdı. E, eminim ki bu bir daha ilk adım. Bundan sonra daha çok sık geleceğiz. Buradaki kadın girişimcilerin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. En ufak bir ihtiyaçlarında KAGİDER'e, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği'ne ulaşabilirler ki yerelde de çok kuvvetli kadın girişimci dernekleri var.